Beş ve altı.
Bir.
Niye aynısını biz yaptık? Size ne oldu?
<laughs>
Kendini yerden yere vuruyor abi.
Nasıl oluyor?
Yok abi, Karabekir'de çok dava var. Topağacı ayrı, işte Karabekir ayrı, orayı da patlattılar.
He, mahalle mahalle ayrı.
Patlattılar zaten, dörde böldüler onu. Aşağısı yukarısı. Normalde
Genel baktığın zaman
aşağı kurulu da çok büyük. on iki bin bir yerinde, on iki bin bir yerinde, on bin bir yerinde, on iki bin bir yerinde. O sorun yok. Mesela Yunus'un tek başına girdi. yirmi beş bin.
Seni yerim.
Konu çok
Yiyecek misin?
Aa, hiçbir şey benimle kimse ilgilenmiyor.
İlgiyi çok seviyor. Bir ortamda
Ya arkadaş işte bu dünya ne oluyor sonra?
Biraz
Adam aldı böyle atıyordu. Teknedeydi. Ben o zaman teknede çalışıyorum. Eminönü. Gece o çıkardı ya.
Şu fındığı yedi ya onu.
Acıktı.
Anne.
Akşam aynı, bu arada hasta değilim yani, klor su hapşırtıyor daha sonra. Ne oldu? Sana da <laughs> tamam Atakan.
Nasıl efor sarf ediyor?
Anne. Tamam, bitti bu kadar. Bu kadar.
Protein varsa daha çok protein ağırlıklı beslenir ama
Ağzını karamel basıldığını tam aradım.
Bir lira doksan beş kuruşa. Beş kuruşa. Patates kilogram on başta.
Lahmacun bayağı iyi ya. Tadına et o bence. Soğan sevmiyordun sen. Çok kimse yok gibi ya. Sen buraya hiç geldin mi? Yok.
Keşke yanımda olsaydın canım, öyle özledim ki.